Evet, bugün 28 Aralık 2020. Yoğun bakıma yeni gelen bir hastanın idrarını foaming testle test yapacağız. İdrarı kabımıza boşalttık. Evet, vakumla idrar dolmaya başladı. Siyah geldiğinde çekiyorum. Şu anda siyahta gördüğünüz gibi. Şu şekilde tutup 15 saniye iyice çalkalıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bittikten sonra üstte köpük kalmamasına dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi hastanın hemen hemen tüpün tamamı köpürdü. Ciddi bir reaksiyon oldu. Red zone'da hastanın durumu hakkında bilgi edinebiliyoruz bu şekilde.